Nasıl? Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi Kadıköy Boğası o ya yapıyor. Şimdi ben İhsaniye Boğası yapacağım. O şampiyon Fenerbahçe diyor. Şimdi ben de ben İhsaniye boğasıyım. Ben de Kocaeli Spor şampiyon. En büyük şampiyon Kocaeli Spor'dur. Şimdi Kadıköy Boğası iyi yapıyor ya. Ben de iyi yapıyorum. İyi şimdi iyi ben de yeni öğrendim. O Kadıköy Boğası ben hiç tanımıyordum. Ben İhsaniye Boğası oldum. Bütün karar verdim. Düşündüm, çok düşündüm. İhsaniye Boğası oldum şimdi. Ben şimdi İhsaniye Boğasıyım. Ben Kadıköy Boğası beni beraber iyi yapacağız. Sonra ya yapacağız. Sonra Kadıköy Boğası insan, bütün insana iyi yapacaklar. Ben de iyi yapacağım. Kadıköy Boğası ona yanına gideceğim. Ona iyi yapacağım. Ondan sonra Kadıköy Boğası ondan sonra şey gideceğiz. Gezeceğiz. Kadıköy Boğası yanına gideceğiz. O bir yemek yiyeceğiz orada. Orada ne yapacağız? Ne? O yine tanışacağım. Size haber abone olun, like atın. Sizi seviyorum. Haydi bay bay. Allah'a emanet olun.